Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Neredeyim?
Abi atlayacağım da.
Beykoz'dayım arkadaşlar. Paşabahçe'nin orada. Daha doğrusu benim bulunduğum yer Burunbahçe. Deniz sezonu açıldı arkadaşlar. Haziran'ın 15'i. Evet. Bu sene ilkbahar çok uzun sürdü. Yağmur da bayağı yağdı. Bereketli oldu. Görüyorsunuz. Burada bir halka açık plaj var. Soyunma kabinleri var belediyenin. Burunbahçe'de çoluk çocuk aile. Herkes gelmiş eğleniyor. Tam karşı taraf arkadaş Tarabi Oteli'nin olduğu yer. Burada balık tutan abilerimiz var. Oltaları görüyorsunuz dolu. Şu anda balık var. Kıraça ve kıraçanın üzerinde balık yapıyor. İleride de balık çekenler var arkadaş. Oltalar dolu geliyor. Yaz balığı da başladı tabii ki. Gördüğünüz gibi kovalarda da balıklar var. Çok fazla detaya girmek istemiyorum. Çünkü herkes balık çekiyor. Akıntı da var arkadaşlar. Rüzgar da var. Gördüğünüz gibi dayım balıkları çekiyor. Dayım rast gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Maşallah maşallah. Arkadaşlar bütün oltalar dolu. Balık var. Burunbahçe'de. Gelmek isteyenler 80 gram 100 gram yeşil filoş çaparı ile balık alabilir. Burada bir abimiz var. Çekiyor. Abimize rast gelsin diyelim. Abi balık durumu nedir?
İdare eder. Evi doyurur.
İdare eder. Kaçta geldin?
11'de geldim.
11'de geldin. Aldın mı bir şeyler?
3 kilo yakın balık aldım.
3 kiloya yakın balık aldın. Maşallah. Evet. Orada da olta dolu geldi. Bakalım abimizin oltası nasıl gelecek? Abimizin oltasında da bir siftah var. Bereketli olsun inşallah.
Üsküdar Meydan da güzel. Az önce oraya uğradım.
Evet. Üsküdar Meydan'da mı var?
Evet, orada da güzel balık çıkıyor abi.
Evet, yaz balığı başladı. Burada da abimizin oltasını görüyoruz. O da dolu. Arkadaşlar burası güzel balık yapıyor maşallah. Abimiz de çekti dolu. Balık alıyorlar. Denize de giriyorlar. Delikanlı bir atlayış yaptı. Hop. Ay maşallah. Atlayan atlayana. Evet, sezonla birlikte, balık sezonuyla birlikte deniz sezonunda açılışını yapmış olduk. Hadi bakalım, buradan ileri gidelim. Selamünaleyküm.
Evet arkadaşlar, deniz sezonu başladı. Burunbahçe'den size bir deniz sezonu açılışı yapayım. Gençler gördüğünüz gibi maşallah sezonu açtılar. Evet. Hayırlısı olsun inşallah. Rabbim kaza bela vermesin bu gençlere. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Size Hayal Kahvesi'nin oradan bir olta göstereyim. Maşallah abime. Abim rast gelsin. Çok güzel rast gelmiş. Maşallah. Bereketli olsun inşallah. Çok güzel balık çekiyorlar maşallah. Çok da güzel balık var. Mera sakin, güzel. Abime rast gelsin diyelim. Kaçta geldin abi?
Abi bugün kaçta geldim? Ben gerçi 10 gibi geldim de.
12-1 gibi geldin.
10 gibi geldim.
Var mı balık?
Var var.
Var.
Bugün iyi.
Hep istavrit.
İstavrit. Tuttuğumuz sadece istavrit şu an için.
Bereketli olsun inşallah.
Amin, sağ olun.
Rast gelsin abime.
Sağ olun. Hoş geldin.
Maşallah. Hoş bulduk. Abi bende şey var.
Attığın zaman herhalde çıkar.
Ha. Attığın zaman çıkar ama <laughs> dolaşmasın.
Takılırsa da biter.
Maşallah sen livarı doldurmuşsun ya. Güzel. Güzel maşallah. Abilerimiz de ekip olarak tutanlar var. Tek olarak tutanlar var. Gayet güzel balık almışlar. Mera da sakin. Bakın arkadaşlar, ileride size bir olta zoomlayayım. İki tane olta var orada. Müthiş dolular. Müthiş dolular arkadaşlar. Boş yok. Çok güzel balık yapıyor. Tesisin önü. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Neredeyim arkadaşlar? Çubuklu'dayım. Maşallah oltaları görüyorsunuz. Hepsi dolu. Abime rast gelsin. Maşallah abim. Bereketli olsun. Maşallah abime bereketli olsun. Arkadaşlar burası da çok süper balık yapıyor. Oltaları görüyorsunuz. Hepsi şakır şakır dolu. Şurada çocuklarla ailesi topluyor. Orada abi topluyor. Arkadaşlar müthiş balık var. Çok güzel balık var arkadaşlar Çubuklu'da. Gördüğünüz gibi herkes balığını çekmiş. Oltalarını, çaparilerini boşaltıyor. Bir olta daha gelmiş orada.
Balıkların boyları kıraça ve kıraçanın üzeri. Bütün oltalar dolu arkadaşlar. Bütün oltalar dolu. Küçük kıraçaları suya atıyorlar. İrilerini alıyorlar arkadaşlar. Maşallah maşallah, bereketli olsun diyelim. Arkadaşlar bugün kovaları göstermeden çok fazla <laughs> çaparileri göstereceğim. Çünkü çapariler kovalardan <laughs> daha çok dolu. Yani bu demek oluyor ki kovalar da dolu. Demin de bir abimiz söyledi. 12'de geldim. Ben o çekimi yaptığımda saat 3'tü. Adam 3 saatte 3 kilo balık tutmuş yani. Bir saatte 1 kilo balık ortalaması var. Süper balık yapıyor arkadaşlar. Çubuklu. Hadi Allah'a emanet. Size bir olta göstereyim. Maşallah abimize tesbih gibi dizmiş. Maşallah, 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 maşallah. Boş yok abimizin kamışında.
Düştü ama.
Düşsün abi. O da senin abi. Evet. Nasibin. Abim bereketli olsun. Rast gelsin. Eline sağlık abim. Evet arkadaşlar, Çubuklu'dan görmüş olduğumuz bir olta. Abimize bereketli olsun. Dalgıç okulunun oradayım. Gördüğünüz gibi oltalar yine dolu arkadaşlar. Burası da çok güzel balık yapıyor. Maşallah. Çeken çekene. Diyeceksiniz ki çok yakın meralar. Haliyle bazı meralar var arkadaşlar yan yana. Ama balık çıkmıyor. Ama maşallah güzel balık çıkıyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu kamış çıktı sudan. Ve üzeri balık dolu. Bereketli olsun, rast gelsin. Arkadaşlar balıkların boyu aman aman öyle iri istavrit değil. Ama kıraçanın üstü. Arada kıraça da geliyor. Onları da suya iade ediyorlar. Ama çok da güzel balık alıyorlar. Çok güzel balık alıyorlar arkadaşlar. Bir de bu takılmalar falan olmasa, dibe oturmalar falan daha güzel olacak. Maşallah burada da güzel balık çıkıyor. Evet, oltası suda olana rastgele. Evet arkadaşlar, size dalgıç okulunun oradan bir olta gösteriyorum. Maşallah çaparıyı görüyorsunuz. Dolu. Abim bereketli olsun. Eline sağlık. Rast gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Abim de yeni gelmiş. İyi, bereketli olsun abi. Rast gelsin. Abim rast gelsin. Bereketli olsun.
Eyvallah, sağ ol.
YouTube'da sudan haber atıyorum abi.
Bak küçükleri koymuyor. Atacağız.
Maşallah, bereketli olsun abi.
Yok, o kadar güzel değil. Balık çok ufak, ince. Ufak balık.
Evet, biraz ince.
Değmez.
Ufaklarını göndeririz.
Aynen. Ufakları kovaya girmiyor.
Rast gelsin abime.
Eyvallah, sağ ol.
Evet arkadaşlar. Dalgıç Okulu'nun oradaki görüntülerimiz de bu şekilde. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, size bir olta göstereyim. Burası Kanlıca. Abim tesbih gibi dizmiş. Görüyorsunuz. Maşallah maşallah maşallah. Abime rast gelsin. Bereketli olsun inşallah. Maşallah. Kanlıca'da balık yapıyor arkadaşlar. Mera da boş. Gönlü merada olana rastgele buyurun gelin. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, neredeyim? Kanlıca'dayım. Kanlıca merası çok sakin. Maşallah abime. Abim çok güzel doldurmuşsun ya. Nereden aldın? Nereden aldın bunları? <laughs> Maşallah, maşallah. Evet arkadaşlar, Kanlıca merasından görüyorsunuz. Çok güzel balık yapmış. Olta dolu. Boş yok. Maşallah ayna geliyor arkadaşlar. Hop. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar. Kanlıca'daki oltalarımız. Abimizin eline sağlık. Bereketli olsun. Arkadaşlar bu merada çok güzel balık yapıyor. Merada sakin. Arkadaşlar selamünaleyküm. Cemal'den Sultan Korusu'nun oradayım. Yani neresi? Kandilli Merası. Parkın içine doğru ilerliyoruz. Bakalım burada durumlar ne? Çok değişeceğini sanmıyorum çünkü karşı taraf Hisar'da da istavrit yapıyor. Bu yakanın da tamamı istavrit yapıyor arkadaşlar. Yaz balığı başladı diyelim. Evet arkadaşlar, burada bir abimiz çaparisini düzenliyor. Abi kaçta geldin?
Birde.
Birde geldin. Balık var mı?
Var.
Var.
İstavrit karışık.
Maşallah. Karaç. Maşallah iyi balık almışsın abi.
Aldık aldık, güzel aldık.
İstavritin yani tam yenilecek. Yenilecek balık.
Çok çok açıklarda biraz kaba geliyor ama çok nadir.
Evet. Maşallah. Abi senin mi bu olta? Maşallah bereketli olsun. Kovaları doldurmuşsun sen.
Doldurdum ya, bir de verdik arkadaşlara da.
Yani sen mahalleye bile tutmuşsun. Bereketli olsun abi.
Cümlemize cümlemize.
Rast gelsin. Arkadaşlar burada 4 olta var ama 40 kişinin çektiği balığı çekmiş.
Evet arkadaşlar, Kandilli Merası çok büyük değil. Bir parkın içinde. Cemile Sultan Korusu'nun altında. Ama balık tutan abilerimiz de iyi balık almış. Maşallah. Evet arkadaşlar. Size bir poşet göstereyim. Ben 4 diyecektim. Abim 3,5 diyor. Kaçta geldin abi?
Saat
11, 11.30'da geldin.
10.
Maşallah iyi balık almışsın.
Güzel abi.
Bereketli olsun.
İşte biraz kıraça ama güzel. Kıraçanın bir üstü.
Kıraça ve kıraçanın üstü. Güzel.
Ama güzel bak.
Kaşık falan atan oldu mu? Kaç numarayla aldın bunları? Açıktan mı yakından mı?
Açıktan kaç? 30 beden. 30 beden doğru, 30 beden 10'a köstekler 10, iğne 13.
İğne 13. İnce iğneyle aldın. Kaç gramla attın?
120.
120 gramla. İyi maşallah.
Açıktan al.
Açıktan aldın. Abi iri istavritlerin de var. Kıraça üstü de var. Bereketli olsun abi. Afiyet olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz abiciğim.
Bugün güzel.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, neredeyim? Vaniköy'deyim. Dayım bereketli olsun. Maşallah. Burada da balık çekiyorlar arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar kovalar dolu. Herkes de balık tutuyor arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar Vaniköy çok güzel bir yer. Arabanızla gelebilirsiniz. Burada güzel tuvalet de var. 1 lira atıyorsunuz arkadaşlar. Bay bayan tuvaleti. Çoluk çocuk ihtiyacınızı görebiliyorsunuz. Çayır, çimen, geniş, rahat. Huzur bulacağınız bir mera. Ailecek güzel vakit geçirebileceğiniz, balık tutabileceğiniz, hava alabileceğiniz güzel bir mera. Balık da var. Maşallah bakın abimiz yine çekti. Yani kimsenin kovası boş değil. Herkes evine balık götürecek şekilde balık var arkadaşlar. Abi bu kova senin mi? Maşallah sen mahalleyi tutmuşsun ya. Bereketli olsun. <laughs> Kaç kilo bu kova?
Az var abi içinde.
He?
Az var içinde.
Yok be abi, kapağa kadar gelmiş maşallah. Bereketli olsun. Abi mütevazi davranıyor ama kova maşallah dolmuş yani. Evet, burada bir dayım kıraçalar atıyor. İrileri alıyor. Burada da abim topluyor. Bereketli olsun, rast gelsin.
Evet. Suda var mı?
He? Sudan haber, sudan haber. Nasılsınız, iyisiniz? Abdullah abi memlekette galiba. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Neredeyim? Arkadaşlar Kuleli'deyim, kayalıkların orada. Hemen bu parkın ilk başlangıç tarafında. Daha iyi ifade edebilmek için. Arkadaşlar buranın akıntı burnu da burası. Tam şu burun. Karşı taraf tam şu yatın arkası da akıntı burnu arkadaşlar. Gördüğünüz yer. O arabanın bakın az ileride bir tekne var. Şöyle zoomlayayım. O teknenin olduğu yer akıntı burnu. Buranın akıntı burnu da bu kayalıkların ucu. Bölge olarak Kuleli tam oraya denk geliyor. Rast gelsin, kolay gelsin. Hayırlı olsun. Maşallah abim tutmuş. Oltasında balık var. Gidiyor. Ay canım benim maşallah. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla ileride balık alanlar var. Az evvel bir abimiz oltasıyla geçti. Onun oltasında da balık vardı. Şimdi şöyle bir bakalım. Sohbete müsait olan bir abimiz var mı? Rast gelsin, kolay gelsin. Rast gelsin, kolay gelsin. Maşallah, maşallah. Burada da abiler balık tutmuş maşallah. Abiler rast gelsin, kolay gelsin.
Eyvallah.
Bereketli olsun, tavayı yağlamışsınız.
İkinci tavayı çıkartacağız inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım, rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Selamünaleyküm. Rast gelsin, kolay gelsin.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ne o ya? Balıkla birlikte kıvırcık da mı tutuyorsunuz?
Evet, ben ne
Salata da mı? Salata da mı geliyor?
Aynen aynen.
İyi, hadi bakalım rastgele.
Kıvırcık var, marul var, maydanoz var.
İyi maşallah.
Ne istersen çıkıyor.
Rast gelsin.
Burası Ferhat, Türkiye'nin Ferhat'ı.
Rast gelsin abime, kolay gelsin. Eyvallah cümlemize. Rast gelsin abime. Bereketli olsun. Maşallah, maşallah. Abi sen komşuya bile tutmuşsun maşallah. Bereketli tutulmuş. Bereketli tutulmuş. Evet arkadaşlar. Bu mera bayağı kalabalık. Rast gelsin.
Kovalarda balık var arkadaşlar. Balıkçılar da mutlu. Demek ki balık geliyor. Çok şükür. Saklama ya. Aç şunları da bir görelim ya. Ay maşallah. Oo. Sen komşuya da tutmuşsun, mahalleye de tutmuşsun, amcaya da tutmuşsun, halaya da tutmuşsun. Bereketli olsun, rast gelsin. Maşallah, maşallah. Bereketli olsun, rast gelsin. Rast gelsin abime. Evet arkadaşlar. Meşhur olmak mı istiyor? Tamam, YouTube'da Sudan Haber'e gelecek abi.
Ne haber abi?
YouTube'da Sudan Haber.
Sudan Haber.
Evet.
İkizler Oto'ya da bir like atalım. İkizler Oto da bizim kanalımız.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam abi, oraya da biz abone olalım ya.
5K abone kitlemiz var.
Maşallah.
Bekleriz.
Çok maşallah. İkizler Oto.
Evet. Orijinal kanal.
Tamam abi, dikkate alacağım inşallah.
Teşekkürler.
Ne iş yapıyor İkizler Oto?
Motor mekanik.
Motor mekanik. Yerimiz nerede?
Ümraniye Kadosan.
Ümraniye?
Kadosan. Kadosan Otosanayi.
Kadosan Otosanayi.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, abimiz buradan Anadolu yakasındaki balıkçı arkadaşlarımızı bekliyor. Bir sıkıntınız olursa Ümraniye Kadosan'da İkizler Oto.
İkizler Oto. Evet.
Bereketli olsun abime, rast gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Arkadaşlar Kuleli de güzel balık yapıyor. Rast gelsin kardeşime. Maşallah tavayı yağlamışsın. Maşallah maşallah. Burası güzel.
Facebook grubuna mı atıyorsun abi?
Face'e de atıyorum, YouTube'a da atıyorum. Maşallah maşallah, bereketli olsun. Tavayı yağlamışsınız.
Evet, tavayı da yağ.
Abiler rast gelsin.
Eyvallah, tavayı da yağlayacağız.
Kıraçalar suya, iriler bize.
Evet. Yani çok iri olmasa da.
Maşallah. Hayırlı işler dayıma, rast gelsin. Evet arkadaşlar, Kuleli'deki görüntülerimiz bu şekilde. Maşallah arkadaşlarımız güzel balık çekiyor. Bereketli olsun inşallah. İkizler Oto'ya da hayırlı işler dileyelim.
Teşekkürler. Hayırlı günler.
Rast gelsin.
Sağ olun.
Maşallah maşallah. Abim doldurmuş. Evet, bu abimiz şu gördüğünüz oltanın tamamı doluydu arkadaşlar. Çekerken heyecan mı yaptı, takıldı mı bilemiyoruz.
Elim ayağım titredi bir anda.
Maşallah. <laughs> Çok güzel bir dolu oltası vardı. 2-3 tanesini döktü. Bereketli olsun abime. Rast gelsin. Evet arkadaşlar. Kuleli de böyle bereketli. Rast gelsin inşallah. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kuleli'den size bir tesbih gibi olta gösteriyorum. Maşallah maşallah. Abim 2-3 tane kıraça vardı şu uçta. Onları attı. Teşekkür ediyoruz abime. Abiler bereketli olsun. Rast gelsin. Rast gelsin abime. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet. Maşallah kovayı da doldurmuşlar arkadaşlar. Bereketli olsun.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Neredeyim? Fildamı'nın oradayım. Burada biliyorsunuz küçük bir mera var. Balıkçı barınağının olduğu yerde. Burada da balık tutan arkadaşlarımız var. Mera çok büyük değil. Ama arkadaşlar bu merada gece bir ay önce çok müthiş lüfer aldılar. Sarı kanat aldılar. Baya baya çinekop çektiler arkadaşlar gece silikonlarla. Burası böyle bir ay önce güzel bir balık yaptı. Şu anda da arkadaşlarımız çaparı atıyor. Kıraça ve kıraçanın üzerinde tutuyorlar. Dalga da var arkadaşlar. Rüzgar da var. Bayrağı görüyorsunuz arkadaşlar. Kuzeyden esiyor. Rüzgar karayel. Burada arkadaşlar yorulmuşlar, oturuyorlar. Diğerleri de nasibini kısmetini arıyor. Maşallah maşallah. Arkadaşlar kolay gelsin, rast gelsin. Nasıl balık durumu? Var değil mi? İyi maşallah, bereketli olsun. Kovanıza da bakıyorum. Müsaadenizle. Maşallah. Kıraçanın üzerinde balık almışlar. Burada da takımcı var arkadaşlar. Balık tutmak isteyenlere mera sakin ve bereketli. Evet arkadaşlar, neredeyim? Hamide Evvel Camii'nin girişindeyim. Restoranların orada, ışıklardan aşağı iniyorsunuz buradan. Beylerbeyi'ne çok yakın. Hemen meydanda da ışıklar var. Şu aradan aşağıya meraya iniyorsunuz. Burada restoranlar var. Şimdi meraya doğru yürüyelim. Yürürken de biraz da buranın coğrafyasını karşı tarafla kıyaslayayım size. Arkadaşlar, buranın Anadolu yakasının son merası burası. Bundan sonra Üsküdar İskele ve Üsküdar Meydan var. Üsküdar Meydanı Eminönü, Galata Köprüsü gibi düşünün. Orayla buranın arası bayağı var. Karşı tarafta burası nereye denk geliyor arkadaşlar? Karşı tarafta da burası Kuruçeşme, Akıntıburnu. Yani en son meraya denk geliyor. Burası da Hamide Evvel Camisi'nin avlusu. Burada çok güzel lüferler, çinekoplar, istavritler, sarı kanat, palamut zamanı palamut. Çok güzel balıklar çıkıyor arkadaşlar. Burası her zaman sakin, güzel de verimli bir mera.
Avrupa yakasıyla kıyasladığımız zaman burası son. Kuleli'yi görüyorsunuz hemen sağ tarafımda. Yol boyunca kilometre hesabı yaparsam sahilden 1 kilometre. Arası Kuleli ile arası, yani bu bulunduğum bölge tam ortada kalıyor. Birinci Boğaz Köprüsü'nden hemen aşağı iniyorsunuz Beylerbeyi'ne. Hamidi Evvel Camii. Karşı tarafta Ortaköy ile bu yakayı kıyasladığımız zaman Çengelköy'de Ortaköy'ün kıyası. Restoranları, balıkhaneleri, balık restoranları, kumrucuları, kumpircileri Çengelköy arkadaşlar. Anadolu yakasında Çengelköy, Avrupa yakasında Ortaköy. Onu da öyle kıyaslayalım. Yeme, içme, eğlenme noktasında. Yalnız burada biliyorsunuz Ortaköy'de olduğu gibi trafik burada da yoğun. Evet arkadaşlar. Burada güzel gruplar oluyor. Arkadaşlar geliyor, balık tutuyor. Beraber tutuyorlar, ortak tutuyorlar ve satıyorlar. Gayet de güzel balık çekiyorlar. Karşı taraf gördüğünüz gibi Galatasaray Adası'nın olduğu yer, Kuruçeşme ve Boğaz Köprüsü'nün altı. 15 Temmuz'un altı. Karabatak görüyorsunuz, bir tane yakalamış, yuttu. Ama abimizin oltasından yakaladı. Ama kendi <laughs> nasibini yakaladı, bilemiyoruz. Abilere bir rast gelsin diyelim. Selamünaleyküm, rast gelsin. Nasıl geçiyor abi balık durumu? Var mı durum?
Var var.
Var.
Biraz var.
Bakabilir miyiz? Maşallah kovayı doldurmuşsun yarıya kadar.
Evet işte.
Bereketli olmuş. Maşallah. Rast gelsin abime. O abimiz de doldurdu. Rast gelsin abim. Abi sana da rast gelsin.
Abi teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen kendine tutmuşsun. Maşallah. Komşuya da tutmuşsun.
Onlar da komşuyla beraberiz işte.
Evet. Seninki daha erken geldin galiba.
9'da buradaydım ben.
9'da buradaydın. Kovanın suyunu dökersek abi orada 8 kilo 10 kilo balık var.
Var, yakın var ama işte kıraç yani çok büyük değiller. Biraz büyümeleri.
Vallahi abi işte ayıklarken birazını suya atman lazım. Birazını kendine ayırman <laughs> lazım.
Duruma göre bakacağız.
Evet. Hadi bereketli olsun, rast gelsin. Arkadaşlar burası sakin, güzel bir mera. Duayenler de geliyor buraya kafa dinlemeye. Öyle hargür yok. Maşallah abime rast gelsin. Güzel bir olta, bereketli olsun. Abiler pazar olsun, rast gelsin, bereketli olsun. Nasılsın abim, iyi misin? İyi maşallah, rast gelsin. Pazar olsun, rast gelsin.
Maşallah maşallah gençler de bu hobiyle ilgileniyor. Gayet de güzel balık almışlar. Gençler bereketli olsun, rast gelsin. Evet arkadaşlar, şöyle boğaza doğru yayınımızı kapatalım. <laughs> Buradan Üsküdar'ı soracaksınız değil mi? Üsküdar meydana gitmek arkadaşlar zor. Trafik o biçim. Beylerbeyi'nden oraya geçmek, Hello Park'tan sonra oraya geçmek cesaret ister. Motorla bile geçmek cesaret ister arkadaşlar. O derece yoğun. Akşam trafiği, bayram öncesi maşallah çok yoğun. Buraya geldiğimde başladığım gibi Üsküdar arkadaşlar aynı şey gibi düşünün. Galata Köprüsü ve Eminönü İskele gibi düşünün. İnsanlar yığılmış, bunalmış, oturuyor. Oltacılar da olta atmak için insanların arasından mücadele veriyor. Öyle bir yoğunluk var. Ha, balık yapıyor mu? Arkadaş Üsküdar Meydan her zaman balık yapıyor. Dediğim gibi Galata Köprüsü ile Eminönü İskele nasıl akşamları balık yapıyorsa Üsküdar'da balık yapıyor. Bu benim oraya gitmeme isteğimi ifade etme tarzım değil. Gerçekten de öyle. Üsküdar Meydan balık yapıyor arkadaşlar. Hatta açığa atarsanız iri balık da alırsınız. Orası öyle. Arkadaşlarım, beğenir paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Ailemiz büyüsün. Diğer arkadaşlarımız da katılsın. Kanalımız da bereketli olsun. Diğer arkadaşlarımız da bize rast gelsin. Bizim kanalımız da bereketli olsun. Gününüz, geceniz, akşamınız bereketli olsun. Çoluğunuzla, çocuğunuzla huzur ve sağlık içinde olun. Büyüklerimizle birlikte aynı sofrada buluşalım inşallah. Balık yemesek de, balığımız olsa da sofrada, bir kuru soğanımız da olsa mutlu olalım inşallah. Allah'ım yuvanıza huzur, mutluluk, bereket versin. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.